Merhaba, ben Alp. Biz bugün dersimizde potansiyometreyi kullanarak servo motorumuzu hareket ettirmeyi öğrendik. Bununla ilgili de bir proje yapmak istedik. Böyle gözlerle ilgili bir proje yapmak istedik. Ben potansiyometremi çevirdiğimde gözümüzde hareket ediyor. Bu projeyi yapmak için biz iki tane karton, pinoo kontrol kartı, servo motor, potansiyometre ve pinoo kontrol kartımızı kullandık. İkinci göz yapmak için de bir A4 kullandık. Kodlarımızı göstermek de gerekirse ilk önce servo kütüphanesini ekledik. Sonra servo kütüphanesinden servo motor diye bir eşya aldık. Burada servo motor değişkeni oluşturduk. Burada da potansiyometre değişkenimizi oluşturduk. Buradan potansiyometremizin giriş birimi olarak söyledik. Servo motorumuzu çalıştırdık ve seri port ekranımızı başlattık. Void loop bölümünde de değer diye bir değişken oluşturup potansiyometreden gelen değerleri bu değer değişkenimize aktarmasını istedik. Ondan sonra seri port ekranımızı değer değişkeninden gelen değerleri okuyarak çalışmasını, yani seri port ekranımıza değerleri yazmasını istedik ve servo motorumuzu çalıştırarak gelen değerleri 5.68'e böldük. Böylece 1028, 1023 ve 180 derece arasında bir bağdaşlık kurduk. Ve gördüğünüz gibi şu anda ben potansiyometremi oynatıyorum ve seri port ekranındaki değerler değişiyor. Benim projem bu kadardı.